Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz. Erzurum yöresine ait çok lezzetli, sağlık açısından da faydalı olan aşotlu ayran çorbası tarifiyle sizlerle beraberim. Yöresel tarifleri her zaman orijinal haliyle yapmaya özen gösterdiğimden Erzurumlu olan ve halen orada yaşayan ablamdan aldığım tarifi aynı şekilde sizlerle bugün paylaşıyorum. Çorbayı yapmaya başlamadan önce bilmeyenler için aşotunu yakından göstererek hem tanıtıp hem de faydalarından bahsetmek istedim. Bilinen adı, yani diğer adı kişniş olan aşotu, maydanozgiller ailesinden bir bitki olup güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Gripten kansere kadar uzanan birçok hastalığa karşı vücudu korumakla kalmıyor, aynı zamanda içindeki linoleik asitler sayesinde kolesterol dengesini sağlayıp kan şekerini düzenlemeyi de ihmal etmiyor arkadaşlar. Sofralarımızda sıkça yer vermemiz için daha birçok faydaları olduğunu da söyleyebilirim. Erzurum yöresinde kış mevsiminde tüketilmek üzere cam kavanozlar içinde salamura yapılarak buzdolabında muhafaza edilir ve bu güzel faydalı bitki kış boyunca çorbalar içerisinde kullanılır. Yapacağımız çorba için küçük bir kase kadar aşotunu yıkayalım. Uzun saplarını ayıklayıp yapraklarını ince ince kıyalım. Çorbamızın içerisine ilave edeceğimiz köfteleri koyacağımız tepsinin her tarafına un serpelim ve kıymanın içerisine biraz tuz ilave ettikten sonra güzelce kıymamızı yoğuralım. Özellikle Erzurum'da bu çorba e, yapılıp da tadına bakanlar önce köftesine bakarmış arkadaşlar. Eğer köfte bulamazlarsa bu çorba olmamış e, derlermiş. Yine bunu ablam anlatmıştı. E, ben de çok gülmüştüm. Güzelce kıymamızı yoğurduktan sonra fındık ya da misket büyüklüğünde alalım ve pişerken çatlamamaları için elimizin içerisinde iyice yuvarlayıp unladığımız tepsinin içerisine bırakalım. Dediğim gibi çorbanın olmazsa olmazı bu köftelermiş. Ara ara tepsimizi sallayalım ve köftelerin her tarafına unun gelmesini sağlayalım.
Bütün köfteler bittikten sonra tepsiyi bir kere daha sallayıp köfteleri iyice unlayalım. Bu arada bir su bardağı aşurelik buğdayı arkadaşlar ben akşamdan ıslatmıştım. iki su bardağı su ekleyerek ocakta iyice yumuşayıncaya kadar pişirdim. Ama sizin vaktiniz yoksa ya da unuttuysanız düdüklü tencere içerisinde de pişirebilirsiniz. Yalnız düdüklü tencere içerisinde pişirecekseniz ıslatmadığınız için iki su bardağı yerine üç su bardağı su koymanızı ben sizlere öneririm. Tencerenin içerisine yoğurdumuzu alalım. Bu arada ben yoğurdumu altı yüz gram kullandım. Ev yoğurdu olduğu için biraz sulu ama sizler hazır yoğurt kullanacaksanız beş yüz gram da kullanabilirsiniz. Yoğurdun içerisine bir tane yumurta, bir yemek kaşığı tepeleme dolu dolu onu da ilave ettikten sonra iyice unumuzu, yoğurdumuzu ve yumurtamızı çırpalım. Bu çırpma işlemi de önemli arkadaşlar. Ne kadar iyi çırparsak e, çorbamızın kesilme olasılığı da o kadar azalır. Bunu da yine özellikle e, ablam sıkı sıkı vurguladı. İyice çırpmaları gerektiğini e, anlatman gerekiyor dedi. O yüzden ben bir kere daha e, hatırlatmak istiyorum. Bu aşamada önemliymiş arkadaşlar. Ne kadar iyi çırparsak e, o kadar iyi olurmuş. Güzelce çırptıktan sonra içerisine altı su bardağı soğuk su ilave ettim. Ve haşladığım aşurelik buğdayları da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakmak istiyorum. Evet, altı su bardağı su e, gayet iyi geldi ve ocağımızın üzerine aldım. Ocağımı açtım. Yine kaynayana kadar ara ara karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Yani daha öncesinde çok iyi çırptık diye bu karıştırma işlemini es geçmeyelim. Kaynamaya çıkıncaya kadar çorbamızı ara ara karıştıralım. Çorba kaynamaya çıktıktan sonra unlamış olduğumuz köftelerimizi çorbamızın içerisine bırakalım. Köfteler tencerenin yüzeyine çıkıncaya kadar ocağımızda pişirelim.
Benim çorbamın köfteleri artık tencerenin yüzeyine çıktı. Yani pişmiş demek oluyor. Hemen bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı tereyağını aldım. Evet, gördüğünüz gibi köfteler tencerenin yüzeyinde. Tereyağını tavama alıp eritmeye başladıktan sonra çorbanın içerisine kıydığım aşotunu da ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ettim. bir iki dakika bu halde kaynamaya bırakacağım. Ve eritmiş olduğum tereyağını içerisine dökeceğim arkadaşlar. Tereyağını yakmadan köpük köpük olana kadar ocağımızda tutalım ve çorbamızın üzerine gezdirelim. Evet, çorbamız pişti arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Oldukça basit bir çorba gördüğünüz gibi. Sıcak sıcak servis edebiliriz. Ben hemen sizlere kaseye koyarak da göstermek istedim. E, bu arada yarım su bardağı haşlanmış nohut da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor bu çorbaya. Ama orijinal değil arkadaşlar. E, özellikle onu da sordum. Ama e, sizler arzuya göre yarım su bardağı nohut da koyabilirsiniz. Güzel bir çorba, besleyici bir çorba, faydalı bir çorba. Deneyecek olanlara ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.